Merhaba arkadaşlar, böyle bir maç yaptım. Çok fena dalıyorlar. Bir tane daha maç var aklımda, onu da yapacağım. <laughs> Kameramanlar teker teker. Bir maçta kesinlikle kameramanlar kazanacak. Tamam. Şimdi bu maçta kameramanlar yeniyor. <laughs> Reklam çıkma. Bak şimdi arkadaşlar, böyle dalıyorum adama. Hua. Hop. Arkadaşlar 3 kafalı şibili tuvaletler koydum. 3 biri 2 tane 3 kafalı şibili tuvalet. Şimdi şunları hemen TV Man, siren kafa, kameraman. Ben şu ortadakine siren kafa diyorum. Bu ara bence arkadaşlar öyle işte. Evet, kazandılar. Şimdi.